Başlar her şey, kalbimde çalan bir melodi gibisin. Sonsuz bir sevgiyle dolu. Gözlerinle aydınlatıyorsun her anımı. Arama, seninle dolu her anım. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Arama. Bir bakışınla dünyam değişir. Güneşin doğuşunda seni görürüm. Kalbimdeki en güzel sır. Seninle sonsuzluğa doğru yürümek. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Arama. Gözlerin bir deniz gibi derin. Kalbimdeki en güzel inanç. Seninle her şey daha güzel. Arma, sen benim her şeyimsin. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Gözlerin bir deniz gibi derin. Kalbimdeki en güzel inanç. Seninle her şey daha güzel. Arma, sen benim her şeyimsin. Seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Arma.
Merhaba. Hoş geldiniz yayına.
Kalbim seninle dolu her anım.
Evet, çok Poyraz değil, bulut var.
Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Arma.
Arama Adın var başlar her şey. Kalbimde çalan bir melodi gibisin. Sonsuz bir sevgiyle dolu. Gözlerinle aydınlatıyorsun her anımı. Arama seninle dolu her an.
Size bastım.
Seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel.
Size de selam.
Arama bir bakışınla dünyam değişir. Güneşin doğuşunda seni görürüm.
Güzel bir akşam olmasını diliyorum.
Kalbimdeki en güzel sır. Seninle sonsuzluğa doğru yürümek. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Arama
Bu sakin ve huzurlu içinize akmasını diliyorum.
gözlerin bir deniz gibi derin. Kalbimdeki en güzel inan. Seninle her şey daha güzel.
Küfre gerek yok.
Arma sen benim her şeyimsin.
Niye küfür edeyim ya?
Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Arma
Gerçek adım Erkan.
gözlerin bir deniz gibi derin. Kalbimdeki en güzel inanç. Seninle her şey daha güzel. Arma sen benim her şeyimsin. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Arma kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor.
Bu isimlerinizden delik Fatih Erekan'ın ne anlama geldiğini söyleyen var mı?
Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel.
Bilen var mı?
Arma Armağan. Adın var başlar her şey. Kalbimde çalan bir melodi gibisin. Sonsuz bir sevgiyle dolu. Gözlerinle aydınlatıyorsun her anımı.
Bu sadece belirleyen siz misiniz yoksa sistem mi belirliyor?
Seninle dolu her anım. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Armağan. Bir bakışınla dünyam değişir. Güneşin doğuşunda seni görürüm. Kalbimdeki en güzel sır. Seninle sonsuzluğa doğru yürümek. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Armağan. Gözlerin bir deniz gibi derin. Kalbimdeki en güzel inanç. Seninle her şey daha güzel. Armağan, sen benim her şeyimsin. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Armağan. Gözlerin bir deniz gibi derin. Kalbimdeki en güzel inanç. Seninle her şey daha güzel. Armağan, sen benim her şeyimsin. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim seninle sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Armağan.
Aleykümselam.
Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor.
Gerçi size sesim geliyor mu gelmiyor onu da bilmiyorum ya ben.
Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Armağan.
Sesim geliyorsa size yazar mısınız?
Kalbimde çalan bir melodi gibisin. Sonsuz bir sevgiyle dolu. Gözlerinle aydınlatıyorsun her anımı. Arama, seninle dolu her an. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşka doluyor. Seninle her şey daha güzel. Arama. Bir bakışınla dünyam değişir. Güneşin doğuşunda seni görürüm. Kalbimdeki en güzel sır. Seninle sonsuzluğa doğru yürümek. Kalbim seninle dolu her anım. Kalbim senin için çarpıyor. Sonsuz bir aşkla doluyor. Seninle her şey daha güzel. Ağlama.
Dîlokê min di nav xewnê ji te pêşiya evînê xweş. Dengê te çawa dîsa lê dibe dilê min di penciya pêşiya armanc armanc evînê min ji bo te di dilê min. Armanc armanc heyvê min tu di nêziya her demê min. Tevahiya şevên bêhne de tu yê min hêviya roj e. Di her aştiya her di cengê navê te dilê min bi hêviya armanc armanc evînê min ji bo te di dilê min. Armanc armanc heyvê min tu di nêziya her demê min. Tevahiya şevên bêhne de tu yê min hêviya roj e. Di her aştiya her di cengê navê te dilê min bi hêviya armanc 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 Evînê min ji bo te di dilê min armanc armanc heyvê min tu di nêziya her demê min.
Ez bi te li hezaran xewnê, tu şevê min bi ronî ser. Dilê min bi tevahiya xewnên armanc herê min bi te bû ser. Armanc, armanc evînê min, ji bo te, ji bo te, tu dilê min, tu dilê min. Armanc, armanc heyvê min.